Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bizim beş tane kedimiz var ve bu kedilerimiz için de bir akıllı tuvalet aldık. Yaklaşık bir buçuk yıl oldu diye hatırlıyorum. Ee, belki biraz daha uzun bile olmuş olabilir. Ee, şimdi size şunu söyleyeceğim. Şu an sadece hazne önümde. Çünkü ben bu hazneyi yıkadım arkadaşlar. Ee, yıkamama rağmen tabii ki şuralar artık şey olmuş. Çıkmıyor yani bunlar hani e, telledim ettim ama biraz deformasyon olmuş renkte vesaire. Çok acayip bir şeyle karşılaştım. Ee, karşılaştığım şey de şuydu. Şimdi şunun bakın bu alt kısmında, yani bu iç kısmında kumlar dolmuştu ve bu dolan kumlar kalıplaşmış vaziyetteydi. Kalıplaşan kumlar yüzünden zaten bunun ağırlığında bir değişim olduğunu fark ettim. Normalde bu iç kısımları ben belli aralıklarla siliyordum. Yani tabii ki şurayı değil ama şu iç kısımlarını. Fakat gördüm ki aslında bunun silmek yani hiçbir işimize yaramıyor. Ee, belli dönemlerde en azından altı ayda bir kesinlikle bunu yıkamak gerekiyor. Bu yıkanabilen bir malzeme. Ee, tabii ki yıkadıktan sonra gerçekten kurutmak çok önemli. Ee, hem güneş altında hem işte peçeteyle hem de e, kurutma makinesiyle de kuruttum açıkçası birazcık daha. Çünkü bu kısmın hani gerçekten iyi bir şekilde kurumuş olması lazım. Henüz daha kullanmak için yerine koymadım. Ee, bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle bu makineyi böyle kendi haline bırakmamak gerekiyor. Sadece silip geçmemek gerekiyor. Hele e, birden fazla kediniz varsa kesinlikle bunu hani temizlemek gerekiyormuş. Ben de bunu bugün anladım. Yani şuraya kum gireceğini ben gerçekten hiçbir şekilde öngöremedim. Bunun iç kısmına nasıl kum girdi bilmiyorum. Şimdi buradaki vidaları söktüm. Mecburen söktüm. Şurada da bir çentik var. Ee, şu çentiği de tekrar yerine koyup vidaları tekrar takıp kumunu koyup ondan sonra şey yapacağım. Ee, tekrardan kedilerin girmesini sağlayacağım. Ee, bunu bu konuda bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü akıllı kedi tuvaletini evet alıyoruz. Çok rahatlatıyor. Ee, hayatımızı gerçekten hayat konforumuzu arttırıyor. Hele hele beş tane kediniz varsa. Ee, ama e, şunu söyleyeyim. Yani bunun temizliğini de yapmak gerekiyormuş. Ben bunu anladım.
Ee, normalde hani içini siliyorum. İçini silmek gerçekten sadece yüzeysel bir temizlik oluyor. Ee, halbuki şu alt kısma biriken kumlar yani aylardır orada kalıplaşmış bir vaziyette durmuş. E, büyük bir ihtimalle makinenin dönmesinde de ekstra bir ağırlık yaratıyordu. Ee, yani bilmiyorum, sıkıntı olduğu kesin. Makinenin birkaç defa böyle durup kaldığı da oldu. Büyük bir ihtimalle o kumlardan. Fişini çektim, tekrar kalibre ettim, içindeki kumu değiştirdim falan, bir düzelttim. E, fakat şimdi görüyorum ki böyle bir sıkıntı vardı ve çözdüm. E, işte birazdan bunun şu iki vidasını da takacağım. Şuradaki çentiğini de geçireceğim. Kumunu koyacağım ve tekrar kedilerimizin kullanımına sunacağım. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Şuradaki ızgaranın iç kısmına nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde, yani şu iç kısmına e, bazı küçük parçalar da kaçtığını söyleyebilirim. Onları da çıkarttım. Onlar da uzun süredir aslında orada duruyormuş ve ben yani fark etmemişim iç kısımda kaldığı için. Ee, bu şekilde yani şimdi bunun hani şu görünüşte bir sürü marka e, yaptı. Birbirine benzer biliyorsunuz. İşte yani marka da verebilirim. Kesinlikle reklam değildir. Ee, işte bizimkisi Wero. Ee, annemde de var. Ona Yasomi almıştık. Birbirinin tıpatıp aynısı. Uygulamaları farklı. House Tier diye bir marka var. Az önce bir YouTuber beyefendinin videosunu gördüm. Onlar da bir dört beş aydır kullanıyormuş. Ee, birkaç pet kit'in falan da var sanırım yine bu modelden. Ee, tam yani kaç markanın benzeri var bilmiyorum ama hepsi zaten baktığınızda şu gövdeyi görüyorsanız zaten aynısı olduğunu da anlıyorsunuz. Ee, bu şekilde arkadaşlar, yani bunu kesinlikle temizlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, bir şey daha göstereceğim bu arada. O da şu alt kısma kaçan kumlar olabiliyor. Arada oranın da temizlenmesi gerekiyor. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi makinenin şu kısmına, e, makinamız bu. Şu kısmına kumlar bu şekilde kaçabiliyor. Ve ben arada burayı da temizliyordum. E, yani bir süpürgeyle alıyordum. E, fakat bu kaldırdığımda daha fazla kum gördüm. Demek ki diğer e, iç kısma bahsettiğim sıkışan, işte kauçuğun alt kısmına ulaşamadığımız kısmına sıkışan kumlar büyük bir ihtimalle buralara da böyle geldi, geliyor yani. Buraları da arada temizlemenizi kesinlikle öneriyorum. Çok kolay çıkıyor. Şuradaki şu şeyi kaldırdığınızda e, şuradaki milden, milde değil de ne bunun adı, çarktan şöyle kaldırdığınız zaman Ee, burayı da temizleyebiliyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim, kesinlikle eğer bu şeyin içerisinde e, bir ağırlığında daha doğrusu bir fazlalık e, keşfederseniz bilin ki kauçuğun iç, iç kısmında kumlar sıkışmış kalmıştır. Tabii bu bir buçuk yıl boyunca çok yoğun kullanım sonucu oldu. E, bunu da söylemek isterim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. O kauçuğun iç kısmına sıkışmış kum bu kadar. Yani gerçekten çok fazla miktarda bir kum sıkışmış vaziyetteydi. Ee, bunu hani yıkarken e, çıkarta çıkarta, hani akanları poşete aktara aktara halledebildiğimi söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi ben bu kauçuğun şeyini de taktım. E, vidalarını da taktım. Şuradaki çentiğini de geçirdim. Çok zor değil zaten, yapılıyor. Yine buradaki vidalarını da taktım. Hatta vidalardan bir tanesi epey paslanmıştı ama şu an ona uygun başka o boyutta bir vidam olmadığı için değiştirmeyeceğim. Şimdi benim şöyle bir aksilik oldu. Aa, yani artık çürümüş maalesef. Şuradaki şey kapak, yani kapak da değil aslında. Şöyle bir şey vardı. Size de vardır. Bu yani burayı yıkarken hani bir zorlama bir şey yapmamama rağmen çürümüş, paslanmış zaten, çat diye düştü. Bunu buraya muhtemelen bir yapıştırıcıyla, silikonla bir şekilde şey yapacağım. Yani çok bir önemi de yok zaten bunun. Hani bu burayı zaten açıp kapatabiliyoruz. Ee, onu da söylemek isterim. Son halini de yine kumu koyduktan sonra göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ben e, Rossmann'dan aldığım şu elli çarpı altmış olan kırmızılı beyazlı poşeti kullanıyorum. yirmi beş tane var içerisinde. E, reklam değildir bu arada ama en uygun bu makineye bunu bulabildim. Onu da söylemek isterim. Arkadaşlar son durum bu şekilde. Ee, yani yıkadık, ettik ve kedilerimizin tekrardan kullanımına sunduk. Hatta şu delikli kum şeyini de yıkamam gerekiyor. Bu da bayağı bir pislenmiş. Ee, cihazın da şu ön kısımlarını sileceğim. Ee, alt kısmı zaten yıkamıyorsunuz. <laughs> Yani sadece haznesini çıkarıp yıkıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.